Aç. Abi ne olur birbirimizin kafasına sıkmayalım.
Evet, yeni bölüm. Herkese merhabalar.
Beynimiz dağılıyor da.
Abi bir dakika, benim stamina upgrade'im vardı. Adem tek tek basıyor hepsini, arada tutabilirsen.
Abi, yani oyunu zekice oynayalım. Sıkıntı yaşamayalım.
Evet abi, oyunu zekice oynayalım.
<laughs> Deyip atlıyordum aşağı.
Aşağı düşmeyelim.
<laughs> Oha, bu ne?
Bu harita sıkıntılıydı ya.
Biri gelsin.
O siktir be. yirmi iki bin dolar lan. Dur.
Bir dakika. Bir dakika.
Bir dakika, ben düşüyorum kanka. Kapı buradaymış.
Abi sen merdivenden çıkamıyorsun. Öyle bir sıkıntı.
Senin sesini nasıl çık? Bir dakika benim arkam boşluk.
Ha, dur çık.
Dur.
Dur dur, ben sana görüyorum senin arkana. Gel. Gel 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 gel.
Tamam. Sen nasıl bu tarafa geldin kanka?
Bir dakika. Bir dakika. Ha. Tamam dön.
Yavaş beyler, yaklaşmayın, dur.
Ne getirdiniz lan?
<laughs> Abi bir şey getirdik de biz.
Tablo.
yirmi iki bin bu arada.
Dur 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 beyler getirmeyin. Dur şunu çekeyim.
Dur.
Bu yirmi iki bin ha, direkt geçiyoruz.
Tamam kol.
Evet geçelim mi?
Geçelim geçelim ya.
Geç oğlum, geç geç. Bas.
Bir aşağı çeksek falan mı?
Tamam yok şey damage almıyor bu arada o alanın içindeyken.
Kırılıyor kırılıyor bazen.
Ha.
İyi bari. Ben extraction point bulmaya
Bu ne lan?
Hayır oğlum, adam shotgun'la vurdu <laughs> birini. Ha burada burada.
O Burak.
Ha?
Bura çok korkunç bir yere çıkıyor.
Bir dakika abi. Bekle. Dur.
Ne oluyor lan?
Sessiz olmak lazım. Burada iki tane harita var.
Dur. Aşağıda bir şey yok bu arada. Sadece altı yüz dolarlık. Lan.
Var var. Onu da alacağım, problem yok.
Tamam da buraya a- şey arabayı indirmeye gerek yok. Bir tane eşya var. Onu alıp gelir.
Shotgun'lı adam var ileride.
Tamam bağırın bağırmayın bağırmayın.
Haberiniz olsun. Uzakta ya, yakında değil.
Lan. Kurbağa sesi duydum ya da ördek.
Ördek ördek. Kurbağa öyle mi yapıyor?
Var. altı yüz dolar, altı yüz dolar.
Çık bakayım.
Oo.
Üst katı falan yok mu buranın? Aa varmış lan üst kat.
Ördek var.
Okey.
Duymuyor la göt.
Koşarsan galiba bakıyor.
Ya ben ne anladım o işten. Hoştum. E bu ne olur rahat rahat yapmış. Ha? yüz dolar.
Ya şu arabayı taşıyabilecek biri var mı? Benim silahım olduğu için ben taşımak istemiyorum.
Adem.
Aziz arabayı taşısana ya.
O tarafta.
Burada kasa odası olması lazım. Gelin gelin gelin.
Silahlı abi.
Arabayı buraya getirin. Arabayı buraya getirin.
Ah siktir.
Beyler acilen arabayı buraya getirmeniz lazım.
Kafa getireceğiz direkt.
Oğlum tipe bak lan. Ne oluyor oğlum, bu ne?
Beyler oğlum. Ananı.
Ne oluyor oğlum? Araba nerede?
Ne <laughs> oluyor oğlum arkada?
<laughs> Adam burada önünde.
Oğlum. Ya bu ördek ne ya? Aa dur biriyle uğraşıyor. Ben giderim o arada.
Araba nerede?
Sus!
Bu ne oğlum?
Hala biri yaşıyor. O kim lan?
Kaan yo değil. Lan bu ne? Anabel var.
Bir şey o bir şey yap.
Solda yakın. Değilmiş.
Arabaya koydukları şeye bak. Extraction point ebesinin ağzında. İyi Sadık hocam yaşıyor.
Kanka bayağı bir para var. Bu kızlara dokunmuyor muyuz?
Yo, dokunabilirsin.
Gerek yok şimdilik ya.
Bir tane de şey Extraction Zone'un orada var.
Etraftan bir ton buluruz. Tamam.
Ben şu Adem'in itemları da koyayım bari.
Ne kadar ki?
Bunları sonra şeye koymadan...
Koy abi.
Kaç var burada? sekiz K.
Allah ne oluyor lan buna? Şunu da aldım.
Sıkışıyor ya dur.
Birader benim abi.
Kafaları sonra da şey yaparız ya.
Evet evet dur. Abi bunu kim koyduysa öyle bir koymuş ki.
Heh düzelttim lan. <laughs> Bitmeden.
Lan Sadık iyi misin?
<laughs> Abi,
Önümü görmüyor.
ben bakıyorum önüne.
Sadık gitmiş. Aziz ben önümü görmüyorum he. Kapıdan nasıl geçecek ki böyle kanka?
Geçer geçer. Dümdüz karşım bu arada.
Yerde bir televizyon var, onu da koyalım. Bir de Adem'in itemları alacağız. Unutmayın.
Tamam tamam halledeceğiz abi.
Arabanın içinde.
O yerdeki şey ne lan?
Acaba item basınca ne yapıyor? Para olarak mı sayıyor yoksa
Lan!
Ananı.
itemları ileri çıkarıyor mu?
Abi bir dakika. Bir şey diyeceğim. Buna çarpınca arabayla bu Anabel kudurmuyor değil mi?
Ne oldu lan?
Bak kudurmuyormuş.
Ya ben Adem zaten de o.
Bu arabada ne kadar var şu an bir dakika. sekiz değil mi var abi?
sekiz.
Tamam bunu koy. Tamam.
Televizyon da var. Televizyon da var burada.
Kafa var mı burada Adem'inki?
<gasps> Pardon.
Aman bırak.
Ayarım yok ya.
Arabanın içinde itemlar var. Ha, onları unutmayalım.
Tamam tamam. Şunu, şunu alalım.
Alalım şunu. beş K. Evet. Tamam. Gir abi, gir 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 gir.
Oğlum.
Gir, ben bekliyorum. Gir.
Tamam.
Anabel bana saldırdı lan.
Gir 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 gir. Gir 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 gir.
Uzaklaş.
Şey, Adem'in itemları var.
Kafaları aldık değil mi?
Bakalım itemlar Adem'e gelecek mi gitmeyecek mi?
Ne yapıyorsun?
Yok olmadı. Arabaya koyarsın abi.
Yetişemedik ya.
Selamünaleyküm ya.
Adem, arabada item'ın var mı? Ha var, tamam. O zaman itemları direkt koyabiliyoruz. İlla almamıza gerek yok.
Lan bir şey geliyor, bir şey geliyor, bir şey geliyor.
Silahını da ben
Silahımı ver be.
Ne geliyor?
Al silah.
Baba geliyor.
Şurada silah.
Allah'ınız. Aa, bırak orospu çocuğu bırak.
Lan uçuruyor. Bırakın lan beni.
Konuşan ağzınızın yayını tamam mı? Konuşan ağzınızın.
Oğlum seni de mi aldı? <laughs>
<laughs>
Ya ölmemiş bize laf söylüyor ya.
Allah Allah.
Multikill attı ama. <laughs>
Ne yaptı lan adam?
Aa, ya amına koyayım.
Koy abi koy. Ha sik.
Oynayamadım kanka. on saniyeden fazla oyun
Kaç canım var?
Sen önden git silahlı istiyorsun.
oynayamadım.
Abi Aziz Aziz bu arada o bebek var ya taşıdığın.
Sadık kaç canım var?
altmış bir.
Aha.
Atayım.
Birazcık versene.
Onu iki kişi taşımanız lazım. Biri bir taraftan biri bir taraftan saldıramasın diye.
Ben tırağa gidip cam mı alsam acaba?
Ha.
Scroll'la uzaklaştırmaya çalışıyorum, uzaklaşmıyor da.
Hafif eşya ama eşya sana saldırıyor. Yok yok o sana saldırıyor. Şu an iki kişi tutmak lazım.
Burada anabel var. Lan oğlum Sadık kafam.
Abi onu geçtim tamam mı?
Şunu saydım Sadık geç.
Ya benim ölümümü görsen kafayı yersin ya.
Gel. Sen bir ucuna geç, diğer ucuna geç.
Bak sandalyeyi
Omega.
Gidiyor lan bayağı bir.
pıstım tamam mı
Ya.
Dur dur, diğer ucuna geç.
Aziz?
iki üçten çıkacağız.
Ördek geldi.
üç,
Tamam tamam.
Vak vak yaptı.
iki, bir.
Silahlı bir çaktı H S'yi öldüm direkt ya.
At içeri. Bırak.
Aha. Ha eğil lan kral. Onu kim?
O ne lan? Ha, silahlı eleman. Oy.
Silahlıya sıktı. <laughs> Oha.
Oğlum öldürünce item geliyor.
Ananı siktiler böyle dur.
beş K.
<laughs> Oğlum adam silahlıya sıktı amına koyayım.
<laughs>
beş K mı? Ben şunu şuraya koyayım, extraction point arayayım.
Sen var
<laughs> Oğlum adam
Mobları
Sadık
silahlıya sıktı, olaya bak.
öldürünce para geliyor.
Evet evet evet.
Dur Burak'a vereyim şunu o zaman.
Tamam.
Burak. Burak gelsene.
Hadi.
Burak. Al şunu.
Geldim.
Al şunu. Bak bu bunu alıyorsun, E'ye basıyorsun, sana extraction zone'u gösteriyor.
Gözde mi var? Oha.
Kaç metre kaldığını.
Biliyorum biliyorum, tamam.
Hangi tarafta.
Tamam.
Sen onu kullan, o sende kalsın.
Abi burada göz var ya.
Bunu atak.
Gel.
Bakayım hala duruyor mu? Bekle, görmedim.
Araba kaç kaldı?
Bakayım. on üç. Burak'ı takip et.
İyi, iyi.
Burak'ı takip et.
Okey.
Zaten mob.
Bir dakika.
üç tane canavar var.
Dur dur. Soldan göz.
Benim burada.
Lan.
Aha benim öldüğüm yerler lan bunlar.
Beyler bir şeyler geziyor mesela.
Ben burada bir yerde öldüm bu arada.
Hı.
Ben bu odada öldüm. Sol altta benim kafa var. Bak bak bak. Lan benim kafayı görmediler.
Ey, tipe bak.
Lan. Ya ay gözünüzü ya.
Ee, hiç takmadı la.
Lan Adem gör lan beni.
Ha,
Heh gördün. <laughs> Benim kafaya bak amına koyayım.
çıkmıyor ki. Sıkışmış.
Ananı sikeyim, mine geldi. Burada da silahlı var. Kralın orada.
<laughs> Kurallı bot taklidi yapıyor.
Abi Kral'la Android şey, şey var ya.
<laughs> Evet evet.
Yeşil bir de amına. <laughs> Aha.
Aha. Aha.
Mind geldi. Kaç lan? Oğlum inşallah görmez.
Gördü ki. Ya görmedi.
Görmedi görmedi.
Çıkaramıyorum. Çıkaramıyorum.
Bu ne lan? <laughs> Kaan'ın kafası mı bu?
Alsana şunun kafasını şuradan.
Abi diğer taraftan çıkar çıkarmayı akıl etseydiniz keşke ya.
Ama extraction'a gidelim. Nerede?
Şöyle döndürüyorum. Abi kafası sıkışmış kanka. Bu kim koca götlü kafa?
Ya ama. Abi diğer taraftan çekin.
Lan ya. <laughs> Öleceğim ya.
Oğlum.
Ya Burak sen ne mal bir adamsın ya.
Oğlum direkt takla attı lan C T R L'ye basınca koşarken.
Oğlum kafalarımızı getirmeleri lazım Burak.
O kimin kafasıydı?
Bir bakacaklar bir kafa daha var şimdi.
Oğlum Burak ölmüş. Dur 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 dur. Burak ölmüş. İleride iki kafa.
Bilmiyorlar ki Burak şömineye öldü.
Canavar var sanıyorlar.
Evet ya. Abi direkt <laughs> şömineye takla attım kayarak.
Ama bak o, onu götürüp eğer diriltemezlerse takla.
Benim kafam da sıkışmış değil mi?
Ha iyi, para yetmedi, güzel.
Diyeceksiniz ki Adem, itemi niye vurdun? Çünkü bunun için. Diğer iki kafayı getir.
Ah, arkası.
Oo, kafaları getirmek için çok mantıklı.
<laughs> Bence yan, eli çarptı ve öyle bir kalıp uydurdu.
Kimin kafası lan bu?
Yanına da koyabilirdi eşeği.
Ananı silahlı geldi. <laughs> Kurallı adam.
Ben orada Kaan'ın Kaan'ın kafası mı o? Kaan'ın kafası.
Oo.
O siktir.
<laughs>
<laughs>
Ne oluyor lan?
Benim silahım daha güçlü dedi.
Hala sıkıyor.
Oldu ama kaldı.
Oğlum adamı nasıl vuramadım?
Vurdun.
Şur oldu.
Vurmadım bu arada. Vurunca stun yiyor çünkü normalde.
Ha, bilmiyorum. Ya ben etrafını kırmızı gördüm de.
Vurunca düşüyor.
Hı hı. O görünmüyor.
Abi her şey her şey Sadık hocama bağlı şu an ya.
Tamam biliyorum. Sese göre hareket ediyor değil mi?
Lan?
Abi. Ayak sesine göre.
Hadi git kafamı al. Oğlum siz... Burak sen nasıl öldün?
Abi ben orada Kaan'ın kafasını çıkarmaya uğraşacaktım, tamam mı?
Oğlum Sadık ne yapıyor?
Şöminenin yanına şöminenin yanında C T R L bastım, şömineye kaydı karakter, yandım.
Kan Burak şömineye takla attı kanka. Oğlum Sadık'ın kafaları koyması lazım önce.
Oğlum Sadık niye item taşıyor kanka?
Dirilemeyeceğiz ki.
Vardır bir bildiği diye.
Kafalara ne olmuş lan?
Ha.
Baksana iki tane kafa var taşıyabileceği. En azından Burak'la Adem dirilir. Eşya bulunur abi.
Oğlum bunları öldürüyormuşuz ama öldürünce yeniden doğuyorlar.
Aha.
O yüzden benim elimde patladı herhalde. Sen bana inanmadın ama.
Ne? Ne elinde patladı? Yok o yüzden patlamıyor bence.
O yüzden herhalde benim elimde patladı. Sen bana inanmadın ama kafama sıktın.
En azından Burak'la Adem'in kafası var şu an.
Benim suyum sanırım.
Ha bu arada bu alet de ses çıkarıyor ha. Adam buna da triggerlanıyor amına koyayım. Diğer kafaları bulması lazım ya.
Aa dışarıda ayı var la.
Vay be.
Hocam aşağıda tabak var.
Evet.
Tamam o yeter zaten.
Ha kadeh de yeter. Tamam iki, iki kişi dirilsin.
Bu yeter, bu yeter, bu yeter.
Sonra Adem, gerçi biz diriltmenizin bir manası yok.
Kapıyı kapat oğlum.
Truck'a gitseniz yeter, okey. Sonra truck'a gidin.
Öyle yapacağız. Senin kafayı buldum çıkaramadım bu amına koyduğum şeyin altından ya.
Kanka diğer taraftan çıkarmanız lazımdı onu. Bir de ben öldüğüm yeri gördün değil mi, sandalyenin altı? Kanka bak ördek, bak oraya pıstım silahlı abi var diye. Ördek yanıma geldi. Vak vak yaptı, bir koydu eseyi kanka. Silahlı abi, öldüm.
Ben orada Kaan'ı çıkarmaya uğraşmak için C T R L'ye basıp deneme yapacaktım. <laughs> Şömineye C T R L'yi bir koydum kanka.
Bye bye.
Yanarak öldü sana.
Bye bye.
Aa ben de dirildim lan.
Sadık.
Selam.
Silahım nerede ya?
Oğlum biz senin kafanı almıştık zaten.
İleride sol.
Sen de dirileceksin tabii.
Ne bileyim abi ben
Beyler
Şurada bakarsan
o kadar.
sakin, sakin. Çok yakınız.
Mind geliyor.
Çok yakınız.
Oğlum ay pardon.
Bu ne?
O ne lan?
Yine sol kenarda.
Kanka bilmiyorum, bombacı geldi. Patlayacak. Bunlar ne oğlum? Ne oluyor?
Mine var, Mine reis var ileride. Dikkat et. Ben buradan görüyorum.
Aziz.
Neredesin?
Şşş.
Oğlum, beyler kelleleri boş verin. Dümdüz koşmaya çalışalım.
Tamam ki go go. Bence C T R L.
Silah al, silah al, silah al.
Bebek dolaşıyor.
Mind var.
Şşş. Konuşmazsan tak.
Şşş. Hayır.
Yok ya. Oba.
Hay.
Hoş geldin Aziz hocam.
<laughs>
Hoş geldin hocam.
Oğlum ondan nasıl kaçıyoruz ya?
Ha, alanına girmeyeceksin direkt.
Abi dibine girmeyeceksin, seni görmeyecek bir de. Aynen.
Ha, alanına girmeyeceksin. Ama yanında falan yürüyebiliyorsun. Saklanırsan falan şey yapmıyor. Shift'le falan yürüyeceksin abi.
Allah Allah.
Ya. Abi kaldı bir tek Burak hocam.
Hadi bakalım gidebilecek mi acaba?
Abi tek yapması gereken depar atmak kamyona.
Aha.
Ananı sikeyim gördü.
Allah. Oğlum iki tane <laughs>
Kaç tane var onlardan? Ananı sikeyim iki tane var.
dinamitler de geliyor.
Aa.
Ananın
Ya.
<laughs>
Abi.
<laughs>
Abi bu
Abi bu
ya.
dinamit lavuklar çok fena ya.
dinamitler çok O P.
Evet.
Onu tutup fırlatamıyorsun da değil mi?
Yok.
Saklandım bir de ya. Lan bir tanesi önümden geçti.
Ben denedim de olmadı.
Bu nasıl gördü beni bunlar?
Abi ya beyler.
Neyse abi şimdi en eğlenceli kısım. V S.
Abi havada çarpıştık biriyle ya. Ha, kim neyle abi neyle?
Ananı sikeyim bayıldım.
Oha! <laughs> Ben nereye gittim oğlum? Ya kim vurdu beni ya?
Kaç kere daha vuracağım ölü.
Bu kim lan adam ne yaptı oğlum?
Abi şeyi vur, balon vurmuyor ya.
Spider-Man oynuyor adam.
Onunu sik...
Oğlum baksana adam Spider-Man gibi.
Bayılmıyor ki.
Harbi.
Lan. Hı? Hayır. Aa!
Şarjı bitiyor şeyin.
Evet. Heh. Bitti. <laughs>
Ananı!
Oha!
<laughs> İkisi beraber gitti kanka.
Abi V S'ye bak abi, kafayı yiyeyim.
İkisi birbirini öldürdü.
Oğlum birine çaktım beyzbol sopasıyla uçtu. Kimdi o?
Ben ben.
Sen miydin? Rahime Hakkı diye şöyle bir gerilim koydum.
Abi balon çekiç var ya, balon çekiç vurmuyor. Enes'in arkasında dolaşıyorum vura vura ölmüyor kanka.
<laughs> Alem loserlar.
Evet, loserların kralı oldu. Ve bu videoda bu kadardı.